Türkiye'de 5 milyon üniversite öğrencisinin KYK yani kredi yurtlar kurumlarına borçları var. Ve bu borçlar sürekli olarak 19,2 yıllık %19,2 gecikme faiziyle büyüdükçe büyüyor ve içinden çıkılmaz bir hale ulaştı. En son 5,5 milyar lira toplam borç. Gençler diyor ki bizim borçlarımızı yapılandırmayın, silin.
5 milyon gencimizin ilgilendiren KYK borçlarının silinmesine dair verilen önergeler reddedildi.
Borçlar silinmedi, KYK borçları 5,5 milyar liraya yükseldi.
Her üç gencimizden birinin işsiz olduğu bir ortamda gecikme zammı her sene %19,2 olan KYK borçlarının toplamı şu anda 5,5 milyar lirayı bulmuş durumdadır.
İş bulamayan üniversite mezunu gençler bir de borçlarına gelen zamla karşılaştı. Borç miktarlarına her yıl enflasyonun da üzerinde %19,2 gecikme zammı ilave ediliyor. Hal böyle olunca da ödenemeyen borçlar gün geçtikçe artıyor.
Gençlerimiz binbir güçlükle, binbir emekle okumakta ve diploma almak için çaba sarf ederlerken, aileleri kendi bütçelerinden kısarak bu çocukları okutmak için binbir emek sarf ederken pek çok gencimiz artık iş aramaktan vazgeçmiş durumdadır.
Gençler mezun oldukları alanda iş bulamazken genç işsizlik oranı da giderek artmaya devam ediyor. Gençler iş aramaktan da vazgeçti.
272 bin gencimiz artık iş aramaktan vazgeçmiş durumdadır. Yani son yılda da bir göz attığımızda %176'ya çıkmıştır.
Onlar borçlarının yapılandırılmasını değil, silinmesini talep ediyor.
Artık yapılandırmayla bu işin çözülmediği ortadadır. Biz hükümete buradan çağrı yapıyoruz. Lütfen bu gençlerimize haciz kıskacı altından, bu borçtan kurtarın ve bu borçları silin diyoruz.